Bayılıyorum. Bize kattıklarına bayılıyorum.
Sağ ol.
Bakış açını kitlelere ulaştırma heyecanına ve aşkına bayılıyorum. Çok iyi geliyorsun yani.
Bu meşrep yani.
Değil mi?
Tabii tabii böyle küçükten beri var. Çok şükür buna uygun bir ortam buldum. Böyle bir yaşama imkanı var.
Evet. Evet.
Her gün şükre vesile işte, ne yapalım.
Evet. Aslında şükürlerimiz değişiyor. Yaş aldıkça mı?
Yaş aldıkça biraz daha farklı. Demin alıntıladığın söz mesela, onu düşündüm sen söylerken. Yeterince ve uyanık yaşamış her insanın fark edeceği çok temel bir gerçek yani. Dünyayı değiştirme peşinde koşan o toy gençlikten sonra fark ediyorsun ki bir kendini değiştir, bütün sistem baştan aşağı değişiyor zaten. Mesela ben çok şükür bunu deneyimleyecek kadar nefes verilmiş bir insanım. Yani eskiden debelenmelerimizin böyle bir şeye dönüştüğünü görmek onlara da şükretmeyi gerektiriyor tabii ki. Yani o gün çok zorlandık ama bugün bunu yapabilelim diye diyorsun. İnşallah daha iyisini yapabiliriz.
Ama diyorsun ki dönüp dolaşıp şuna geliyoruz. Mesele sistemi ya da hayatı ya da dünyayı değiştirmek değil, kendinin, yani kendini, tavrını, sözlerini, duruşunu değiştirmekle başlıyor.
Tabii. Aynen öyle. Yeterince uzun yaşayan insanın bence fark ettiği temel şeylerden bir tanesi bu varoluşun kendi algısından çok büyük bir şey olduğu. Dolayısıyla onunla kavga etmek yerine onu anlamaya duruyorsun. Yani ya burası benden büyük bir yer ve ben onun çocuğuyum. Yani ben onun içinde bir parçayım. Bir parça olarak bütüne önce saygı duyacaksın ki sonra anlayabilesin. Biz hep manipüle etmekle uğraşıyoruz. Hep şikayet ediyoruz, kavga ediyoruz.
Evet.
Maalesef o saygı olmayınca da kendimizi bazen çok çaresiz hissedebiliyoruz yani.
Evet, savaş aslında adım atmamızı engelliyor. Var olan şeyle didişmek, hamle yapmamıza, meseleyi değiştirmemize ya da kendimizi ifade etme hareketini engelliyor. Halbuki olanı olduğu gibi kabul edip sonra ben ne hissediyorum ve evet nasıl bir cevap verirsem değişir.
Biraz da bu.
Yani bir mesele oldu, bu bana deyip mi geçecek, delip mi geçecek, yanımdan mı geçecek, bir şey öğretip mi geçecek, kahredip mi geçecek, bunların hepsi bize bağlı gerçekten.
Hiç yapmadım ama sörf yapan bir insan için, sörf tahtası olan bir insan için, bu konuda ustalığı olan bir insan için dalga harika bir şey. Bir başkası için ölümcül bir şey.
Evet.
Yani dolayısıyla oradaki yetkinliği geliştirmek, dünyaya o gözlükle bakabilmek, o ustalıkla iştigal edebilmek çok büyük bir şans. Ama çoğu ömrünü hayatta kaldığı sürece dalgaları yumruklayarak geçiriyor mesela. Akıllıca bir tercih değil, ya karaya çık <laughs> ya sörf yapmayı öğren yani.
Evet.
Denizde durmanın çok bir alemi yok.
Peki öğrenilmiş çaresizliğe nasıl baktın çok merak ediyorum. Eminim ezber bozan bir yerden bakıyorsun ama.
İnşallah. Yani ben her şeye zaten hem beyinsel hem evrimsel açıdan bakma hastalığına tutulmuş olduğum için bu öğrenilmiş kısmı ayrı bir mekanizma, çaresizlik kısmı ayrı bir mekanizma.
Ne güzel. Darısı hepimizin başına.
Biz sosyal bir varlığız diye hep söyleriz ama bunun bizi ne kadar belirlediğini çok az düşünürüz.
Hı hı.
Biz etrafımızdaki insanların ördüğü ve onların taşıyıp getirdiği bir kültürün, bir ortamın çocuğuyuz ve neyin içinde makul bir süreden fazla kalırsak onun davranış örüntülerini kaçınılmaz olarak içselleştiriyoruz.
Tabii.
Hiç fark etmesek bile dünyaya karşı tavrımız, karar verişimiz, korkularımız, arzularımız, neyimiz varsa etrafımızdaki ortam tarafından çok fazla şekillendiriliyor. Şimdi birincisi bu, biz etrafımızdan bazı davranış örüntüleri alıyoruz ve çoğu zaman bunları kendi davranışlarımız zannediyoruz. Düşünce kalıpları alıyoruz, bunları kendi düşüncelerimiz zannediyoruz. İnançlar bize yükleniyor, bunları tartışılmaz kesin ama kendi inançlarımız olarak düşünüyoruz. Aslında böyle baktığınızda, yani burayı fark ettiğiniz zaman bunların hiçbirisi sizin değil. Artı bu kalıplar ve inançlar doğrultusunda hayatta bazı deneyimler yaşıyoruz.
Hı hı.
Ve bu deneyimler neticesinde bizim milyonlarca yıldan beri getirdiğimiz, bize kısa yollar bulmaya, kestirmeler bulmaya çalışan, hayatta tutmakla uğraşan bir beynimiz var. O bize diyor ki daha önce şunu yaptık, böyle oldu. Öbürünü yaptık, böyle oldu. Demek ki böyle yapmayalım, şöyle yapalım. Ya da şunu yaptık olmadı, yaptık olmadı, yaptık olmadı, artık bunu hiç yapmayalım. Ama nadiren bu tecrübelerimizden besleniyor bu düşünce. Etrafımıza bakıyoruz, bak onu yapıyor olmuyor, bunu yapıyor olmuyor. Demek ki ben de onu yapmamalıyım. Ve mesela işte bir bölüme girerken bir öğrenci diyelim ki benim gibi biyolog olmak istiyor, biyoloji okumak istiyor.
Tamam.
Herkese soruyor, biyoloji nasıl? Herkes diyor ki kötü, iş bulamazsın, zaten çok zor, karşılığı yok. Aman işte biyoloji bitti artık bilmem ne, böyle bir sürü laf söylüyorlar. Ama bu çocuğumuzun aklına gidip Aziz Sancar'a bu konuyu sormak gelmiyor.
Tabii.
Bu konuda çok başarılı bir bilim insanına, çok başarılı bir araştırmacıya, hatta bırak bir biyoloğu, biyoloji okumayı çok seven bir entelektüele sormak hiç aklına gelmiyor. Çünkü onlara sorsa alacağı tek bir cevap var. 100 kere dünyaya gelsen bunu seç çünkü harika bir şey.
Evet.
Biz en iyilerden değil, hep kendimizi korumak adına kötülerden örnek almaya çalışıyoruz.
Kötülerden örnek almak bizi niye koruyor?
Kendimizi korumak adına şöyle, onlar bir riskli bir alana girmiş ve başarısız olmuşlar ya, biz o riske girmeyelim diye onların yaptığı işi hiç yapmayalım diye bir yol düşünüyoruz. Halbuki bu yanlış bir yol.
Ama baştan başarısız oluyoruz aslında.
Tabii ki. İşte zaten ana konu bu.
Değil mi?
Kendimizi koruduğumuzu zannederken, hayvani beyin devrelerimiz bizi koruyormuş gibi davranırken, halbuki aslında gelişmemizin önünde, keşfimizin önündeki en büyük engellerden bir tanesini oluşturuyor.
Evet.
Mesela merak duygusu, hani insanla eşlenik bir duygudur. Yani insan meraklıdır kardeşim, yıldıza bakar, bir şey yapar.
Tabii.
Ama mesela niye kimse artık pek bir şeyi merak etmiyor? Neden hep hazır şeyleri tüketiyor? Meraklı insanın başının dertten kurtulmadığına dair bir imaj yayılmaya başladı şimdi. Bir şeye çok dalarsan delirirsin, işte oku oku aç kalırsın, bilmem ne. Yani bir konuya böyle çok derinlikli, derine dalacak şekilde kaptırmanın iyi olmadığına inanmaya başladık.
Çok bilmek iyi değil.
Bu insan olma yolundaki öğrenilmiş çaresizliklerden bir tanesi.
Evet.
Ve bizi en fazla yıkan şey, yapay zekanın bilmem neden korkacağımıza bundan korkmamız lazım halbuki.
Ben de öyle düşünüyorum. Yapay zekadan korktuğumuz yerin de aslında yeterince bilmemek olduğunu düşünüyorum. Orada da ben mesela uzun süre kendimde bunu fark ettim. Yapay zekadan korktum çünkü şöyle dedim, kötü niyetliler kullanacak ve başımıza çok büyük şeyler gelecek. Sonra evet.
Doğru söyledin işte. Yapay zekadan değil, kötü niyetlerden korktum.
Evet, sonra işte aynen dedim ki bir dakika, ben yapay zekadan korkmuyorum ki, kötü niyetten korkuyorum şu anda. Niye yapay zekayı cümlenin içine katıyorum? Kötü zihniyet ya da kötü niyet nereye girse zaten bana zarar. Ben bu korkuları ayrıştırmalıyım. Yapay zeka muhteşem bir şey. Sen zaten iyi niyetlisin ve doğru öğrenirsen bunun kaymağını yiyeceksin.
Yani biz yapay zekadan değil, yatay zekadan korkuyoruz.
Aynen, yatay zekadan korkuyorum.
Kitlenmiş, öğrenmeyen, strateji değiştirmeyen. Hep söylerim mesela zombilerin bizi en çok korkutan tarafı ısırmaları, bizi zombi yapmaları falan filan değildir. Duramamalarıdır. Zombiler durmamacasına yürür. İnsan dişi ne kadar zarar verir düşün. Niye zombilerden ısıracak diye korkalım? Bizim esas korktuğumuz şey zihninin olmamasıdır. O zihinle strateji değiştirememesidir. Ve bu bizi çok korkutur ve maalesef şimdiki hayata bakıyorsun. Hep öğrenilmişliklerle beraber zombi gibi bizi yaşamaya zorlayan, garantili hayat yolunda bir teviye ve neden olduğunu hiç sormadan uğraşmak zorunda olan bir şeye dönüştürüyor bizi. Yatay zeka tam olarak bu. Yatay zeka çok korkutucu çünkü ya bir durup da arkadaş ben bunu niye yapıyorum? Bu gerçekten bana ve insanlığa faydalı mı? Ben daha iyi bir şey yapamaz mıyım? Hani hasbelkader kendimi bulduğum bu durum benim son durağım mı ya da mahkumiyet alanım mı? Buradan hiç çıkış yok mu? Ancak durunca bunu düşünebilirsin. Ancak bir soluklanınca bunu fark edebilirsin. Sen de bir durduk ya, <laughs> hatırlıyorsun.
Ay ne güzeldi. Herkes ne sevdi o anı, değil mi?
Olay oldu vallahi. Tabii tabii. Ama mesela orada neyin simülasyonunu yaptık? Ne garip oldu hatırlıyor musun o gün stüdyoda? Yani biz durduk falan filan, ben bile garipsedim öneren kişi olarak. Muhtemelen stüdyodaki arkadaşlar ne yapacağız şimdi falan oldular.
Evet, evet.
Ben senin kulaklığı duymuyorum tabii, kim bilir neler geliyor. Hadi Ceyda tamamdır mı?
Yok, hiç kimse ses etmedi biliyor musun?
Etmedi mi?
Hayır.
Ama işte orada mesela moda girmesi ve hiç beklemediğimiz bir şeyde, sen de daha sonra söylemiştin yanlış hatırlamıyorsam. Aklına değişik bir şeyler geliyor insanın. Durmak o yüzden çok cesurca bir eylem işte. Öğrenilmiş çaresizlik bir teviye tekrar eden yarı bilinçli ya da bilinçsiz davranış ve duygu kalıplarıyla alakalıdır. Durduğun zaman biraz önceki düşünürün söylediği gibi değiştirebilirsin. Ama durmadığın zaman, dikkat etmediğin zaman onlar seni hep aynı yola götürür. Kendini güvende tutmak adına bayır aşağı bir yere gidebilirsin yani. Bu nereye gittiğinde çok bir garantisi yok açıkçası.
Yani ben mesela şöyle bir yol buldum bununla ilgili. Bir korku dolu, endişeli, Beni durduran ya da ümit var dedirtmeyen bir düşünce geldiğinde dediğin gibi durup diyorum ki bu cümle bana mı ait?
Hı hı.
%80 bana ait çıkmıyor. Ya okuduğum, ya duyduğum, ya işte sosyal medyada gördüğüm bir şey oluyor ya da evet yani mahalle kültüründen bana yüklenmiş bir bilgi oluyor. Sonra diyorum ki bu benim duygum mu? Yani bu benim cümlem mi, bu benim duygum mu? Yani gerçekten bu cümle beni böyle mi hissettiriyor yoksa bu cümlenin böyle hissettiğine olan inancım yüzünden böyle hissettiğimi mi zannediyorum? Biraz karmaşık gelebilir ama nasıl anlatacağım bunu? Bütün köpekler ısırır, tehlikelidir. Sokak köpekleri. Peki, şimdi düşünüyorum. Diyorum ki bu cümle benim değil. Bu cümle genel bir cümle. Bu cümle benim korkmamı mı sağlıyor yoksa ben korktuğum için mi bu cümleye inanıyorum? Hayır, bu cümle benim korkmamı da sağlamıyor. Ben korktuğum için de bu cümleye inanmıyorum. Sadece inanırsam korkabilirim. Bu ihtimal çoğalıyor benim için. O zaman meseleye bakışım değişebiliyor.
Benim derslerimde duygular ne işe yarar, nereden gelir, nasıl oluşur diye bir bölüm var.
Hı hı.
Yani normal nörobilim derslerinin içinde bir bölüm bu. İşte açık beyinde anlattığımız derslerde.
Hı hı.
O bölümü dinleyen birçok kişiden şunu aldım geri dönüt olarak. Hocam bu konu bize çok iyi geldi.
Evet.
Niye diyorum? Valla bilmiyoruz, iyi geldi. Yani dinleyince bir şey oldu. Çünkü mesela uzun bir konu ama çok basitçe biz dış dünyadan duyularla bilgi alıyoruz ya da zihnen bir takım fikirler üretiyoruz, düşünceler üretiyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi bunları algılama biçimimiz zannettiğimiz gibi değil. Biz bunu beynin üst tarafında şuurlu olarak algılıyoruz. İşte karşımda Ceyda var, şurada bir şey var, burada bir şey. Bunu görüyoruz ve algılıyoruz ama bunlara sadece mantıksal ya da bilişsel olarak algılamakla bir davranış üretemiyoruz. Davranış üretebilmemiz için bir duygu tetiklenmesi gerekiyor.
Evet.
Ve beynimizin üst katları diyor ki, mesela şu bence çok güzel bir şey diyor. Aa diyor, şahmaran diyor, bir şey diyor. Ve diyor bu benim için pozitif bir duygu anlamına gelir. Aşağıdaki duygusal beyne diyor ki bana bir pozitif duygu kokteyli yapsana diyor. Şu anda tatlış bir şey gördük. Ya da mesela ben Ceyda ile kavga ettim. Ceyda'yı gördüm karşımda. Beynimin üst katmanı diyor ki biz bununla kavga etmiştik. Şu anda çok gergin olmamız lazım. Lütfen bize böyle bir öfkeli, gergin, kinci bir duygu yaratır mısın diyor.
Tabii.
Duygusal beyin bunu yaratıyor. Yukarı diyor ki tamam şu anda çok sinirliyiz. Ben diyor harekete geçtim. Bütün vücuda basıyor hormonları, sinyalleri ve biz böyle bir geriliyoruz.
Tabii.
Şimdi bu hikayede ona ya da seninle olan o olumsuz ilişkime anlam veren yer neresi? Bu duygusal sistemi tetikleyen rapor nereden geliyor? Benim yargılarımdan ve inançlarımdan geliyor. Duygular, davranışlar tetikleyip bana bir sürü bir şey yaptırıyor ama diyoruz ya öfkeden gözüm döndü, sevinçten havalara uçtum, işte şeyden ne bileyim korkudan titriyorum falan. Bu duygular sonra ortaya çıkan şeyler. Önce inançlar, yargılar ve anılar var. Biraz önceki alıntı işte o yüzden önemli. Bir insan eğer işlevli olduğunu düşünmediği, işlevsizleştirdiğini düşündüğü, tekrarlayan duygusal örüntülerle ilgili sıkıntı yaşıyorsa, Bir şeyler onu kısıtlıyorsa ve bunun kendisinde olduğunu fark etmişse ki %99 durum budur, kendindedir.
Tabii.
Çalışması gereken yer aynen senin söylediğin gibi o inançlarıdır, o öz inançları. Çünkü yargılar da inançlardan türer. Hatıralarımızı bile inançlarımıza göre hatırlarız. Mesela şu anda seninle ben negatif bir durum yaşıyor olsam, daha önce bütün benzer negatif anıları çekerim, orada böyle yapmıştım, burada buna da böyle yapayım o zaman diye bir duygu ve durum tetiklerim. Dolayısıyla insanların kendini bilme dediğimiz o büyük görevle yükümlendirilmiş olmaları işte bununla alakalıdır. İnançlarını, ki inanç dediğimiz şey dini inanç olarak anlamayın sadece. Kendine dair inanç, dünyaya dair inanç.
İnsan olmak mesela. Neye inanıyorsun insan olmaya dair?
Tabii. İyi, kötü, doğru, yanlış, güzel, çirkin, faydalı, zararlı.
Tabii. Bütün kelimelere ait inançları.
Bunların hiçbirini deneyimlemedik ki biz.
Tabii.
Her şeyle ilgili hazır kodlarımız var.
Evet.
Bunlar bize hızlı davranış sağlıyor, eyvallah. Ama bazen işlevsiz oluyor, bazen yanlış oluyor apaçık.
Tabii. Tabii.
Kendi inancına sarılmanın işte bağnazlaştırdığına, insanı kitlediğine, inatçılaştırıldığına çok şahidiz hayatımızda. Ama dışarıda bunu görürken kendimizde göremiyoruz. O yüzden işte daha evvel de konuştuğumuz gibi ben neden bazı alanlarda patinaj yapıyorum sorusunun cevabı dışarıda değil. Ya da çözümü dışarıda değil. Dışarıdakinden ilham alıp içeri döndüğünde ya ben bu hareketi böyle aslında şu inancımdan dolayı yapıyorum. Peki ben bunu nereden biliyorum? Ve cevap %99 bilmiyorum. Aslında bilmiyorum. Böyle inanıyorum yani.
Evet, doğru ve şimdi sen böyle anlatırken şeyi düşün. Daha çocukları görüyorum sokakta, yolda yürüyorlar, bir köpeğe hamle yapmak istiyorlar. Annesi çekiyor hemen kolundan. Aman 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 ısırır diyor. Bunu zaten 5 kere çekse aman aman ısırır diye bu çocuk altılısına gelmeyecek ki.
Aynen öyle. Bir kere, bir kere yazılım yüklemek için yeter.
Bitti.
Bakın anne baba bizim dünyada, dünyayı algılarken sırtımızı yasladığımız, en çok güvendiğimiz yer aslında teorik olarak. Onu korkutan bir şey sana ne yapar düşünsene.
Evet.
Yani mesela pandemi döneminde bunu çok anlatmaya çalışmıştım. Belki hatırlarsın, hatta o dönem muhabbetini de yapmıştık Instagram üzerinden.
Tabii tabii. Hatırlamam mı?
Anne baba panikle haber izlediğinde bu çocuğu teskin edemezsin. Düşünsene, dünyaları koruyacağına inandığı iki kişi panikle bir şeyin gelişmelerini izliyor.
Evet. Korkarak ve panik olarak.
Onlar panikteyse ben ne yapayım? Dolayısıyla biz çocuklarımıza yüklediğimiz kodları çoğu zaman fark etmiyoruz.
Evet.
Bunu kontrol de edemeyiz. En kestirmesi nedir? Kendimiz de çalışalım, biz iyi olalım ki onlara iyi bir şeyler aktaralım. Yani çocuk yetiştirmenin falan kısa yolu yok.
Tabii.
Yani iyi insan olacaksın, yapacak bir şey yok.
Bence de. Zaten mesela şimdi böyle dedikçe sen şunlar geliyor aklıma. İşte evliliğinde mutsuz olan, hayal kırıklığı yaşamış kadınlar çocuklarını erkeklere güven olmaz diye büyütüyor.
Aynen öyle.
Babalar işte evde oturan kadın iyidir, evine bakan kadın iyidir, anne dediğin evde olur, yuvayı dişi kuşu yapar, sen çalışmayıp evinde çocukların başında durursan harika bir kadınsın, harika bir annesin diye büyütüyor. Şimdi böyle cümlelerle büyüyen çocuklardan biz bir anda değişmesini istiyoruz ya da tavırlarla.
Ya da tavırlarla. Bir de söylemeye de biliyor. Tavırıyla da bunu gösteriyor.
Tabii.
Mesela şiddet uygulamak öğrenilen bir şey.
Tabii.
Yani biri birini şiddetle susturuyorsa, bir istediğini şiddetle yaptırıyorsa çocuğun çok basit bir algoritması var.
Evet.
Ben de bağırıp çağırıp vurup kırmazsam istediğim olmaz.
Evet. Evet.
Bu kadar basit. Ve normal istemeyi bile öğrenemeyen insanları biz böyle yetiştiriyoruz. Aslında Kendisini belki de çaresiz hissettiğini fark etmiyor ama esas öğrenilmiş çaresizlik şiddettir mesela.
%100. Ben yıllarca mesela genç kızlığımda hatırlıyorum. İşte sen kapalı ayakkabı giysen daha iyi olur, açık ayakkabı giyme falan derdi o zaman etrafımdaki birkaç kişi. Ben inandım ki ayaklarım çok çirkin ve bayağı Açelya bana açık ayakkabı giydirtti hayatımda ilk kez. Böyle mi olacaktı setinde? Çünkü ben bayağı 20 yaşına kadar, yani 18-17 yaşımdan 20 yaşıma kadar 3 sene kapalı ayakkabıyla gezdim. Çünkü açık ayakkabı giyersem rahatsız ediyorum duygusuyla. O kadar inandım ki buna. Sonra bana, aa ne yapıyorsun sen ya dedi, ayakkabı kapalı, yazın ortası, giysene terliklerini gel falan. Yok dedim, benim ayaklarım çok güzel değil, rahatsız edebilirim sizi falan. Yani buna inandım ben o yaşta ve hani her şeye inanabiliyoruz demek istiyorum.
İşte kod. Yani kod dediğimiz şey bilgi değil, bilme hali değil.
Evet, evet,
Duygusal ve düşünsel örüntüler bunlar. Ve bizim çoğu zaman düşünme dediğimiz şeyler bunları zihin dünyamızdan geçirmekten ibaret.
evet.
Ve bir insan işte meditatif alışkanlıkları varsa, kendini dinliyorsa bunların hangi ritimde geçtiğini fark edebiliyor belli bir zaman sonra.
Tabii,
Örüntüyü anlıyor yani. Sonra diyor ki ya bir dakika, bu örüntüde bir tuhaflık var. Benim aklım niye sürekli çocukluğumdaki o güne ya da gelecekteki hiç gelmemiş o ihtimale gidiyor? Niye böyle zıplıyor? Ha diyor, demek ki benim bununla ilgili bir inancım var.
tabii.
Hadi oraya bakalım. O zaman işte yazmalar, çizmeler, egzersizler, hatta manifestingler falan var ya, gelecekte şöyle bir şey yapın da öyle olsun.
Evet.
Hakikaten böyle çalışıyor.
Bence öyle.
Sen yapmak istediğin şeyi cümle olarak, yazı olarak döktüğünde inanç sistemini büküştürüyorsun aslında.
Evet, evet.
Onunla oynuyorsun. Ve inancını değiştirdiğinde duygun, duygunu değiştirdiğinde davranışın, davranışını değiştirdiğinde sana olanlar değişiyor. Ve böylece kader çizgini yaratabilen bir canlı olduğunu hatırlıyorsun.